Herkese yeniden merhaba. Bu videoda size hem Starling hipotezini hem de normal kılcal kan damarları ile glomerulus kılcalı arasındaki farkı grafik üzerinden anlatarak konuyu anlatacağım. Yine bu videonun altına da istediğiniz konuları yazabilirsiniz. Onları dikkate aldığıma emin olabilirsiniz. Şimdi Starling hipotezi neyi açıklar? Starling hipotezi kılcal kan damarları ile doku arasındaki madde alışverişini açıklayan hipotezdir. Bunu şöyle kısaca bakalım. Şunun bir kılcal kan damarı olduğunu varsayalım. Şu bölge kılcal kan damarının atar damara yakın olan kısmı, burası ise toplar damara yakın olan kısmıdır. Ve kan basıncına baktığımız zaman atar damara yakın olan kısmında kan basıncı yüksekken toplar damara yakın olan kısmında kan basıncı düşüktür. Yani içerisinde bulunan kan atardan toplar damara doğru ilerledikçe kan basıncında düşme görülür. Ancak ozmotik basınç sabittir. Çünkü buradaki ozmotik basınç proteinler sayesinde sabit tutulduğu için ve protein miktarı da değiştirilmediğinden ozmotik basınçta bir değişiklik olmaz. Buradaki ozmotik basınçta minerallerin de etkisi var ama proteinlerin etkisi minerallerden çok daha yüksek bir durumda. Şimdi atar damara yakın olan kısmında kan basıncı ortalama kırk milimetre civa, toplar damara yakın olan kısmındaki kan basıncı ise ortalama on beş milimetre civa. Ozmotik basınç ise aynı, her zaman yirmi beş milimetre civa olacak. Her iki tarafta da aynı. Şimdi şu bölgede kan basıncı ozmotik basıncın üzerinde olduğu için kılcal kan damarının atar damara yakın olan ucundan madde çıkışı görülecektir. Ve bu madde çıkışı mutlaka pasif taşımayla olmak zorunda. Yani bu sırada asla enerji harcanması söz konusu değil. Ama bakıyoruz yavaş yavaş aralarındaki fark kapanacak ve bir yerden sonra kan basıncı yirmi beşin altına düştüğü anda artık madde çıkışı olmayacaktır. Yani bu tarafa doğru gittikçe maddelerin çıkış hızında düşük düşme meydana gelecek. Ne zamana kadar? Her şuradaki ozmotik basınç ile buradaki kırk olan kan basıncı eşitleninceye kadar. Son eşitlenme oldu ve kan basıncı yirmi beşin altına düştü, yirmi dört oldu diyelim. Bu kez ne olacak? Ozmotik basınç bu kez kan basıncından fazla. Ozmotik basıncın kan basıncından fazla olması bu kez şu olayın tam tersine yol açacak. Yani maddelerin damarın içine girmesine yol açacak. Yani burada da madde girişi Madde girişi başlayacak ve gene bu olay pasif taşıma ile olmuş olacak. Yani hiçbir şekilde aktif taşıma olmaz. Maddenin çıkış hızı düştü. Sonra tamamen durdu. Bu kez daha ilerlediğimizde maddenin giriş hızı artmaya başladı. Aradaki fark arttıkça madde daha hızlı içeri girmeye başladı. Örnek veriyorum. Mesela karaciğer hücresi için örnek verelim. Bir karaciğer hücresi şu noktada oksijen alırken bu noktada mesela karbondioksit verir. Bunun gibi hücreler şu noktada kandan alacaklarını alacak, bu noktada kandan vereceklerini verecek. Şimdi bu normal bir doku kılcalında olan bir durum. Normal bir doku kılcalı ve bunun grafiğini şu şekilde gösteriyoruz. Şurası kan basıncı, burası ozmotik basınç, bu kılcal, kılcal kan damarının basıncı. Burası ise zaman olsun ya da damar. Zaman demeyelim de damar olsun. Damar da ilerledikçe. Kan basıncı giderek ne yapıyor? Düşüyor. Ozmotik basınç ise giderek sabit kalıyor. Şu nokta madde çıkışının olduğu nokta, şu nokta ise madde girişinin olduğu noktadır. Bu normal bir doku kılcalı için olan bir olay. Eğer ki glomerulus kılcalı varsa, glomerulus kılcalını size şu şekilde gösterebilirim. Şu glomerulus kılcalı olsun. Glomerulus kılcalının her noktasında kan basıncı ozmotik basınçtan yüksektir. Kan basıncı yetmiş milimetre civadır. Buradaki ozmotik basınç ise gene aynı şekilde yirmi beş milimetre civa. Ama bir de burada ozmotik basınca artı olarak yardım eden hidrostatik basınç dediğimiz bir basınç var. Hidrostatik basınç Bowman kapsülünün yapmış olduğu bir basınç. Ve buradaki şu totale baktığımızda burası yine de ne olursa olsun kan basıncı şu ikisine galip geliyor. Yani biz buna süzülme basıncı adını veriyoruz ve süzülme basıncı burada yüksek çıkacak. Yani şu ikisinin toplamı hiçbir şekilde kan basıncını geçemiyor. Her iki yerde de bu tarafta da geçemiyor, bu tarafta da geçemiyor. Zaten bu taraf getirici atardamar, bu taraf ise götürücü atardamar. Ve her aşamada şurası buradan yüksek çıkacağı için burası ne olursa olsun her aşamasında burada madde çıkışı görülüyor.
Ve gene tabii ki bu çıkış pasif taşıma ile oluyor. Ve dolayısıyla da hiçbir zaman madde girişi olamıyor. Ve bunun grafiğini biz şu şekilde gösteriyoruz. Burası basınç, burası da damar. Şu kan basıncı, şu ozmotik basınç. Kan basıncı her zaman sabit, ozmotik basınç da her zaman sabit. Dolayısıyla şu aralıkta her zaman madde çıkışı görülüyor. Çünkü kan basıncı ozmotik basıncın altına hiçbir zaman düşemiyor. Bu sadece glomerulus kılcalları ile alakalı bir durumdur. Glomerulus kılcallarını normal kılcallardan farkı şudur. Glomerulus kılcallarının her iki tarafı da atar damar taşır. Bir de şurada, burada şundan bahsetmek istiyorum. Eskiden şöyle anlatılırdı. Buna benim konu anlatım videolarım da dahil. Glomerulus kılcalının diğer kılcallara göre bir kat fazla bir zarının olduğu, yani glomerulusların çift katlı olduğu söylenirdi. Ama yapılan araştırmalar o glomerulus'a ait olduğu sanılan ikinci katın Bowman kapsülüne ait olduğunu ortaya çıkardı. Dolayısıyla glomerulus çift değil, aynı normal kılcal kan damarları gibi tek katlıdır. Lütfen bunu bilin. Artık yeni yayınlarda da bu bilgi yerleşmeye başladı ama hala eski yayınlarda ya da güncelleme yapılmamış yerlerde bu hala çift katlı olarak geçiyor. Ve buradaki basıncın fazla olmasının sebebi ise her iki tarafın da atar damardan kaynaklanması. Tek ya da çift olmasıyla hiç alakası yok. Her ikisi de atar damar olduğu için basınç o kadar da çok düşmüyor. Çünkü toplar damarda basınç düşüktür. Toplar damar ortada olmadığı için kan basıncı normal bir damardan çok daha yüksek bir basınç. Zaten bunun kan basıncı düşük olmuş olsaydı bu şekilde daima madde çıkışı sağlanamayacaktı ve bu da idrar oluşturmayı zorlaştıracaktı diyebiliriz. Ve size şu grafikler sunulduğunda şunu gördüğünüzde glomerulus harici bir grafik olduğunu, bunu gördüğünüzde ise glomerulus olduğunu mutlaka bilmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldim. Umarım burada anlattığım Starling hipotezi ve glomerulus kılcalındaki o ekstra farklı durumu anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.